Arsenal'in çok sağlam bir maçı vardı. Ben de Kastamonu Spor oyuncusuydum. Bizim de ligimiz devam ediyordu ama ligde bir iddiamız yoktu. Ligin zaten son haftalarıydı. Ben de 3 sarı kartlıydım. Sarı kart görmeliydim İngiltere'ye uçmak için. Bunu saklayamadım. Bunu Levent Eriş'le paylaştım. Ya hocam dedim, harika bir maç var. Güzel dedi. Gerçekten güzel bir maç. Sarı kart gör dedi, git. O hafta da biz Etimesgut'la oynuyorduk. Maçın hakemi de bir bayan hakemdi. Daha maç başlamadan seremonide zaten hanımefendiye söyledim, hakeme söyledim. Direkt açıkladım yani. Arsenal'in maçı var. Sarı kart görmem gerekiyor bu maçta dedim. Yani güldü, ya lütfen Ergin dedi. Neyse ben orta sahada faul oluyor. Oraya doğru koşuyorum. Yani böyle işte hakemin gözlerinin içine bakıyorum. Ergin yerine geçer misin diyor. Bana sarı kart göstermezsen dedim, vallahi burada çirkinlik çıkartacağım, bağıracağım artık dedim. Gösterdi bana sarı kart, hadi git dedi şimdi. Ben de o hafta sonu işte maçtan sonra cezalı duruma düştüm ve İngiltere'ye gittim, maçı izledim. Arsenal maçını izledim.